Hala bekliyoruz. Bir değişiklik yok.
Onun hep güçlü, kuvvetli, ayakta dimdik durmasına o kadar alışmışım ki. İçerideki o değilmiş gibi geliyor.
Yine öyle olacak. Yine annen ayağa kalkacak.
İnşallah.
Bu arada özrünü kabul ettim. İtiraf etmeliyim, senden çiçek geleceğini hiç beklemezdim ama hatta çiçekleri görene kadar senden olduğunu düşünmemiştim. Ama çiçeklerin üzerinde sizin çiçekçinin logosunu görünce o zaman anladım.
Bizim çiçekçinin logosu mu varmış?
Hay Allah. Sürprizini mi bozdular? Neyse işte. İyi hissettim. Çok mutlu oldum. Teşekkür ederim. Hareket etti. Bak. Hissediyor musun?
Durdu galiba ha?
Daha çok böyle anlarımız olacak. Ama sen yanımızda olamayacaksın. Keşke olsam.
Doktor Firuze Turan, acilden bekleniyorsunuz. Doktor Firuze Turan, acilden bekleniyorsunuz.
Bir gün belki yeniden.
Henüz kendine gelmedi.
Bizim burada olduğumuzu hissediyor mudur acaba?
Sanmam.
Keşke uyandığında yanında olabilsek.
Keşke. Ama onun ne zaman olacağı belli değil. Boşuna bekleme istersen. Bu arada dün gece için çok teşekkür ederim. Açıkçası hiç beklemezdim senden.
Anlamadım ne için?
Dün gece Cezayir'e karşı beni savundun. Şaşırttın beni.
Açıkçası ben seni değil, doğru bulduğum şeyi savundum. Cezayir çok kızgındı ve üzgündü. Sana haksızlık etti. Kim olsa aynı şeyi yapardım zaten.
Tüh. Ben de senin için özel olduğumu sanmıştım.
Kesinlikle özelsin. Seni hayatım boyunca unutamam. Neyse Cezayir de zaten fark etti, özür diledi senden.
Evet. Hem dün gece hem de bu sabah.
Ha, telefon mu açtı?
Hayır. Hastaneye çiçek göndermiş. Hiç beklemiyordum ondan.
İyi yapmış.
Beni ne kadar kırdığını anlamış demek ki.
Demek ki.
Hastalarım var. Gitmem lazım.
Ne sığar iki cihan, bu cihana sığmazam. Yersiz yursuz cevher benim, mekana sığmazam.